Gidiyor. Hızlı.
Boya. Aferin.
Gidelim gel.
Neler yapıyorsun?
Ben oynadım.
Mutlu musun?
Tuttum.
Al. Bay bay yap. Ebe.
Yoksa ben yerim. Adam sende.
Tamam, bu dönme dolapta.
Dönüyorum.
Ha, Duru'nunkini mi sen de veriyorsun? Tamam, aldım.
Aa, dur unuttuk.
Tamam. Tamam, bekle. Tamam,
Çekeyim. Çekeyim.
Sarıl. Sarıl kızım. Oo. Öp, öp. Öp kızım. Sen Duru'yu öp o zaman önce.
Evet,
Biraz dur Duru. Dur öpecek seni.
kaçıyor benden.
Kaçıyor mu? Kaçtı. Yakala onu.
Oyun oynamak için.
Kızlar.
Ben de çekeceğim.
Ben birlikte. Çiçek işte.
Kızım işte papatya, hadi ondan versene.
Bak şapkamı açtım.
Hadi ver. Hadi onu ver. Atmayacak daha bence. Onu ver. Ver onu ver. Ver. Bunu senin için topladım de. Belis'e ver.
Ama ben
Bir daha ver. Deneyelim. Al Belis.
hayır.
Belis ne seviyorsun sen?
Pembe çiçekten sonra
Bu değil. O zaman ne yapalım bay bay?
pembe çiçek babası bir şey.
Pembe çiçek bulalım değil mi?
Evet.
Buna bak.
Aa, sen de bas kızım bir tane. Heh. Bak bak şimdi şurada ne var? Bas bas bakayım sen de bir tane bir. Aa, kapı çaldı. Kim o? Kim geldi? Açayım kapıyı bari ben.
Duru geldi.
Hoş gelmiş.